Süleyman merhaba, nasılsın?
Hamdolsun, siz de iyisiniz inşallah.
Evet. İlk eserle başlangıcı yaptık. Gayet güzel, değil mi?
Evet.
Her yan donandı kandiller ile dedik, başlangıcı yaptık.
Evet, mübarek Ramazan geldi.
Evet. Beraberce inşallah söyleyeceğiz, sohbet edeceğiz.
Evet.
Sen bana atıfların olursa yapacaksın. Ben senden taleplerim olursa ileteceğim. Beraberce yol alacağız inşallah.
İnşallah. Ben öncelikle tüm dinleyenlerimizin Ramazan'ını hayırlı mübarek olsun dilek ve temennilerinde bulunmak istiyorum. Hemen ardından da sevgili sazende arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum.
Evet. Sazende dostlarımız var. Onları da bir tanıtır mısın? Bir görelim.
Tabii.
Ben şöyle hatta kenara çekileyim de gölge etmeyeyim. Evet.
Yaylı tamburda sevgili Fatih abim var. Sağ olsun, kırmadı.
Yaylı tamburda değil mi?
Evet, sevgili Fatih abimiz. Elif abimiz kanun üstadı. Kanunsuz iş yapmaması ile tanınır.
Çok güzel. Emektar da Edip abimiz maşallah.
Evet. Sevgili Gürsal kardeşim de Bendirzen.
Bendir'de.
Ritimde evet, Bendir'de Gürsal kardeşim.
Çok güzel.
Sevgili Atilla abimiz de, yakışıklı Atilla abimiz de Ut'ta bize yardımcı olacak.
Evet.
Uduyla bize destek olacak sağ olsun.
Udi üstadımızın ama böyle babayani bir duruşu da var yani. Şeyi, koltuğu dolduruyor.
Evet. Evet.
Değil mi? Bütünleşiyor udla.
Evet.
Evet, güzel dinleyeceğiz inşallah. Hoş geldiniz tekrar. Safalar getirdiniz. İnşallah yürüyüşümüz devam edecek. Evet sevgili dostlar, efendim Hilal'in gölgesinde yol alırken bu yolculuğumuza ilk olarak programımızda kim eşlik edecek? Bizimle beraber ilmini, fikrini, düşüncesini, yılların çilesini, yılların emeğini kim paylaşacak? Bunu tahmin edin. Sizin tahmin dünyanıza bir soru işareti olarak bırakmak istiyorum ama bir yandan da ilk orucumuzu tuttuk. Akşam güneşi yavaş yavaş vuruyor. Rüzgarlı bir İstanbul akşam üzerindeyiz. Çok da zorlamak istemiyorum. Adam şimdi tutmuş bize ahiret sualleri soruyor demenizi arzu etmiyorum, istemiyorum. Efendim, bugün bize kıymetli hocamız, kendisinden istifade ettiğimiz, ilminden, gayretinden fazlasıyla efendim nasiplendiğimiz Mustafa İslamoğlu hocamız eşlik edecek, sohbetiyle bize katkıda bulunacak. Burada gönüllerimize, kalplerimize, inşallah zihinlerimize gıda olacak bilgileri, duyguları, düşünceleri bizimle paylaşacak. Ben müsaadenizle kendisini davet etmek istiyorum. Mustafa Hocam, lütfedersiniz. Çok uzaklardan geldiniz biliyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Ramazan'la beraber geldiniz. Ne güzel oldu. Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Hocam buyurun.
Cümlemize hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun.
Sizi inşallah hocam lütfedersiniz. Buyurun.
Estağfurullah. Kolay gelsin, selam.
Evet hocam.
Bismillah.
Sevgili hocam, Ramazan'ı seviyorum. Şu açıdan seviyorum. Güzel insanlarla tekrar karşılaştırıyor.
Eyvallah.
Bizi bir daha sarsıyor. Kendine gel diyor. Bak çok yol iz kaybettin diyor. Dağlarda orada burada kaybolma ihtimalim var diyor. Sigaya çekiyor. Hizaya getiriyor. O bakımdan Ramazan'ın benim için özel bir anlamı da var. Sizinle biraz ara verdik, tekrar karşılaştırdı. Bu bakımdan da özel bir durum. Sevgili hocam, şimdi Sözün başında şunu hemen arz etmek ve bir sualle size yöneltmek istiyorum. Ramazan gelince çok güzel manevi bir atmosfer oluşuyor. Hoş, oluşması güzel. İnsanlarda bazı kıpırdanmalar, canlanmalar görüyoruz. Sanki bir uyuşukluktan uyanır gibi. Etrafta bir hareketlilik görüyoruz. Hakikaten yurt dışına falan baktığımızda da Türkiye'de bu çok yoğun yaşanıyor malum haliniz hocam. Fakat bazı kullanılan ifadeler, tabirler de doğrusu sanki içi doldurulmuyor. Çok da fazla hakkı verilmiyormuş gibi bir his oluşuyor bende. Bunu sizi bulmuşken hazır sormak istiyorum. Yani bunu cevaplasa cevaplasa Mustafa Hocam <laughs> cevaplar diye biriktirdiğim sorular bunlar. Şimdi mesela çok sık kullanılan vaiz efendilerimiz, işte hocalarımız, bu alanda söz söyleyen kelam erbabı şunu söylüyor, diyor göklerin kapıları açılıyor Ramazan'da diyor. Amenna. Ondan sonra şeytanlar bağlanıyor diyor. Amenna. İşte 1000 aydan daha efendim hayırlı diyor. Amenna Kadir Gecesi için. Bu tür kullanılan, çok sık kullanılan ifadeler var. Bunlar ne demek hocam? Bunlarla bir başlangıç yapalım. Yani Ramazan'ın önemi, anlamı, ne ifade ettiği orayla bağlantısını kurarak böyle bir başlangıç rica ediyorum size.
Hay hay.
Lütfedersiniz.
Öncelikle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik edeyim.
Allah razı olsun hocam.
Bizi izleyen değerli dostlarımızın, hilal dostlarının da Ramazanlarını tebrik ediyorum. Umarım Ramazan, hoş gelen Ramazan onları ve bizi hoş bulur.
İnşallah.
Umarım boş bulmaz. Umarım nahoş bulmaz. Ramazan zaten mübarektir. Fakat biz onun bereketinden ne kadar şerefyab oluyoruz, ne kadar mübarek oluyoruz, o tartışılır. Ramazan'ın mübarekliği tartışılmaz. Onun için Ramazan'ın bereketinden bereketlenenlerden oluruz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ben bu temennilerle sualinize cevaba geçeyim. Aslında sorduğunuz sualdeki iki unsur hadis-i şerif.
Öyle değil mi hocam? Oraya dayanın.
Evet. Göklerin kapıları açılır Ramazan gelince. Füttihatil evvab. Evet. Füttihat evvâbes sema. Göklerin kapıları açılır.
Kapılar açılır.
Ve sülsileti şeyatin. Şeytanlar bağlanır. Fakat hadis-i şerifin ibaresinden yola çıkmak eğer caizse, ki hadisler lafzen değil manen nakledilir. Ama yine de bir yorum bina edeceksek, Faili belli değil fiillerin.
Öyle mi?
Meçhul sigayla gelmiş. Onun için açılır.
Öznesi belli değil yani. Yapanı belli değil.
Açılır, evet. Öznesi belli değil. Açılır. Kim açar? Bağlanır. Kim bağlar? Yani oysa Allah bağlar demesi lazım.
Yani. Tabii. Tabii.
Allah açar demesi lazım.
Demesi lazım.
Ama açılır. Ama bağlanır.
Ha.
Niye? Burada sualler var. Göklerin kapısı daha önceden kapalı mıymış?
Tabii. Dolayısıyla hemen bu akla geliyor. Daha önceden kapalı mıymış?
Tabii bu suali sormak lazım.
Tabii.
Göklerin kapısı Ramazan dışında kapalı mıymış da Ramazan gelince açılıyor?
Ramazan'da açılıyor. Ya.
Peki göklerin kapısını kapatan Allah niye kapatmış? Allah her zaman Rahman, her zaman Rahim değil mi?
Ya tabii.
Allah'ın rahmeti tüm zamanları ve mekanları kuşatmıyor mu ki sadece Ramazan'a hasredilsin?
Evet. Sadece o zaman da açılsın. Yani.
Bu sualler mühim. Bunların yanına diğer sualleri de koyuyoruz. Peki Allah şeytanları niye Ramazan'da bağlamış?
Sahi zamanlarda niye bağlamıyor?
Ramazan dışında niye bağlamamış?
<laughs> Çok iyi.
O zaman bizim suçumuz ne? Bütün bu sualler derhatır olmalı.
Doğru.
Olmalı ki anlamalıyız. Sual aklın duasıdır.
Evet.
Akıl dua etmeli ki icabet, duaya icabet olan cevap da insin.
Olsun. Doğru.
Cevap inmesi için sualin çıkması lazım.
Sualin çıkması lazım.
Sual miraç etmeden cevap inzal etmez.
İnzal etmez.
Onun için anlamak dediğimiz hadise de bu. Anlamaya çalışanlara inzal olunuyor cevaplar. Anlamaya çalışmayanın zaten cevapla, sualle alakası yok.
Hiç işi yok. Hayır.
Metinle, hadisle de alakası yok.
Evet.
O sadece gırtlağından dökülür, dilinden okur. Gazali'nin vaizlere bir bedduası var, onu söylemeyeyim de bunu kasteder genellikle.
Öyle kastediyor değil mi?
Buradan çıkar, buradan dökülür. Fakat ne dediğini, ne anlattığını, ne söylediğini kendi de düşünmemiştir. Okuduğu hadisi kendi de düşünmemiştir. Aslında sindirmemiştir, içine almamıştır. Daha doğrusu yüreğinden çıkmamıştır, onun için de yürekleri bulmaz.
Çıkmamış.
O nedenle bu kadar çok konuşuluyor, bu kadar az tesiri oluyor. Onun için bu kadar çok okunuyor ama hiç iz kalmıyor. Onun için maalesef bu güzel naslar, bu güzel hadisler, güzel ayetler üzerinde hakkı verilerek konuşulmadığı için de bir kulaktan giriyor, öbür kulaktan çıkıyor.
Öbüründen.
Zihin için işine girmiyor, onun için zikr olmuyor. Zikr, Şuurlu bir varlığın anışıdır. Şuursuz varlığın anışına tesbih derler. Yer gök tesbih eder ama yer gök zikretmez.
Bu ayrım çok önemli hocam.
Tabii, tabii, tabii.
Zikirle tesbih çok karıştırılıyor çünkü.
Tabii. Maalesef zikre tesbih manası veriliyor.
Zikir veriliyor.
Onun için varlığın tamamı tesbih eder ama sadece şuurlu varlıklar zikreder. Niye? Zikir bir bilinçlilik halidir.
Şuur gerektiriyor.
Kur'an'ın bir adı da zikirdir. Kur'an zikir olması için içine şuur girmesi lazım. Şuur girince sual girmesi lazım. Anlama girmesi lazım. Fehim